Nedim Şener. Hakaret özgürlük mü? Tutuklama adalet mi? Hakaret kime yapılırsa yapılsın özgürlük değildir ve hakaret etti diye gece sıfır ikide gözaltına alınmak ve tutuksuz yargılanmak mümkünken tutuklamak, hukuki gerekçelere dayandırılsa da adalet değildir. İletişimci Sedef Kabaş'ın kendi sosyal medya sitelerindeki eğitim durumu şöyle özetleniyor. Londra doğumlu Kabaş, bin dokuz yüz doksan iki yılında Boğaziçi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden en yüksek dereceyle mezun oldu. Kazandığı Fulbright bursuyla okuduğu Boston Üniversitesi'nde televizyon haberciliği üzerine yüksek lisansını tamamladı. Marmara Üniversitesi Genel Gazetecilik Bölümünden dünya ve Türk basınında röportaj ve söyleşi geleneği üzerine yazdığı teziyle iki bin altı yılında doktora derecesi aldı. İstanbul Akademi, Pera İstanbul, Bahçeşehir Üniversitesi, Kültür Üniversitesi ve Kadir Has Üniversitesi'nde medya ilişkileri, diksiyon, etkili ses ve beden dili, sunum becerileri, röportaj teknikleri ve etkili haber yazımı üzerine iki bin bir iki bin on bir yılları arasında dersler verdi. İletişim ve medya danışmanı, eğitimci, gazeteci sıfatlarını taşıyan Doktor Sedef Kabaş'ın uzmanlık alanları da şunlar: Etkili liderlik, etkili iletişim, topluluk önünde etkili konuşma, yaratıcı sunumlar hazırlama, medya ilişkileri, etkileme ve ikna, kişisel marka ve imaj yönetimi, kurumsal iletişim ve itibar yönetimi. Kısacası iyi okullarda eğitim görmüş, hatta bu konuda hocalık da yapan Sedef Kabaş'a iletişim ve gazetecilik konusunda yapılacak katkı ya da verilebilecek bir ders olamaz. Şimdi iletişim uzmanı Sedef Kabaş'ın tartışılan sözlerini okuyalım. Şuna inanıyorum ki Recep Tayyip Erdoğan dönüp şöyle siyasi hayatına baksa, kendisine bu toplum, bu halk, bu ülke çok şans verdi. Çok iyi makamlara getirdi. Çok destek verdi. Çok oy verdi. Çok paye verdi. Çok meşhur bir söz vardır. Taçlanan baş akıllanır diye. Ama görüyoruz ki gerçek değil. Ya da tam tersi bir söz vardır. Hadi onu söylemeyeyim. Büyükbaş hayvan diyeyim. Büyükbaş hayvan bir saraya girdiği zaman o kral olmaz. O saray ahır olur. Beden dili uzmanı ve ters kelepçe mizanseni. Aslında yazıyı uzatmamak gerek. Kariyer bilgileriyle ağızdan çıkan sözleri ard arda koyup hiç yakışmıyor deyip kenara çekilmek gerek. İletişim uzmanlığından eğitim, imaj ve diksiyon değil, toplumun her kesimine saygı ve elbette sorumluluk şeklinde bir sonuç çıkarmak da gerekiyor. Bırakın hakaret suçunu işleyip işlemediğini, böyle kariyere sahip birinin bu sözlerin anlamının nasıl algılanacağını, hukuken ne anlama geldiğini, sadece bir kişiyi değil, Cumhurbaşkanını destekleyen milyonlarca insanın üzerinde yarattığı etkiyi de düşünmesi gerekmez mi? Mahkeme ifadesinde Sayın Cumhurbaşkanı'nı hedef alarak kullanmadım dese de Çerkeslere atfettiği sözüyle kimi hedef aldığını konuşmasında söylüyor. Olayın bir yönü bu.
Saçma benzetmelerle savunanlar. Eğer Sedef Kabaş bu sözler nedeniyle tutuklanmasaydı bu satırları yazmazdım. Çünkü kimseye ders vererek geçirecek vaktim yok. Ne zaman terör örgütü P K K H D P ilişkisini, bunlarla iş tutan siyasi partileri, FETÖ'cülerin iç yüzünü anlatan yazı yazsam, sosyal medyada FETÖ'cüler, P K K'lılar, D H K P'ciler, C H P'liler, İP'liler, H D P'liler tarafından organize biçimde hakaret yağmuruna tutulan birisi olarak onlarla muhatap olacağıma hakkımı hukuk yoluyla aramaya çalışıyorum. Şu ana kadar Sedef Kabaş'ın sözlerini Çerkes atasözü diye savunanlar oldu. Ama hakaret olmadığını söyleyen çıkmadı. Üzerinde durmayın benzeri akıl vererek burada yazamayacağım saçmalıkta benzetmeler yapanlara da rastlandı. Tutuksuz yargılanma. Bunların içinde hakareti ifade özgürlüğü olarak tanımlayanlar var. Sadece Cumhurbaşkanına değil, diğer siyasi parti liderlerine de, her bir yurttaşa da hakaret ifade özgürlüğüne girmez. Ama bu durum tutuklanmayı gerektirir mi? Bence hayır. Soruşturma açılır, dava görülür ama bu aşamada gece sıfır ikide gözaltına alınması, ardından da tutuklanması, hukuken suçun niteliği, istenen cezanın sınırları ve kaçma şüphesiyle gerekçelendirilmeye çalışılsa da bana göre adil olan tutuksuz yargılamadır. Bunu tutuklu yargılandığım davalarda talep etmiş biri olarak söylüyorum. Aksi halde hüküm olmadan tutukluluk cezaya dönüşüyor. Çok daha ağır suç işleyenler, elinde silahla bıçakla insanları yaralayan, kadınlara, çocuklara karşı suç işleyenler bile tutuksuz yargılanırken, Kabaş'ın hakaret suçundan tutuklanması ve yapılacak itiraz üzerine mahkemenin kararını değiştirmesi adalete uygun olacaktır. Takılmamasına rağmen, ki zaten öyle olması gerekirdi, böylesine bir kariyere rağmen iki elini arkaya götürüp ters kelepçe uygulaması yapılmış gibi görüntü verebilen beden dili uzmanı ve buna dayalı saçma sapan savunma geliştirenler utanmıyorsa, tutuklayarak cezalandırmanın hiçbir anlamı yoktur.